Okuduğumuz hadis-i şerifler Ramuzül Ahadis isimli hadis kitabımızın elli yedinci sayfasının başından başlıyor. Birinci hadis-i şeriften itibaren. Birinci hadis-i şerifi Peygamber Efendimiz söylemiş. Hazreti Ayşe validemiz rivayet etmiş. Yani bir hanım. Yani Peygamber Efendimizin zevcesi ama bir hanım. Bizim validemiz, müminlerin annesi ama bir kadın söylemiş. Bir kadının söylemiş olması mealini okuduğum zaman, açıkladığım zaman ne kadar önemli onu anlayacaksınız. Yani erkek rivayet etmiş olsaydı başka olurdu ama kadın <laughs> rivayet etmiş, kıymetini anlayacaksınız. Ne buyurmuş Peygamber Efendimiz? İzâ kâletil mer'etü li zevciha. Kadın kocasına derse ki mâ re'eytü minke hayran kattu. Ben senden hiç hayır görmedim be herif. Hiç hayır görmedim senden derse, ben senden asla kat'a hiçbir hayır görmedim derse, fakat habata ameluha veya hubita ameluha. Yani amelleri heba olmuş olur. Amellerini iptal etmiş olur. Yaptığı hayrat-ı hasenatı sildirmiş, yok etmiş olur. Haksız çünkü. Haksız bir söz söylemiş olduğundan böyle bir cezaya uğrar. Yani işlediği ibadetler, hayırlar, amelleri silinir, yok olur. Şimdi bunu Hazreti Ayşe validemiz söylemiş. Kadın kendisi, hanım. Hanımların aleyhinde bir söz çünkü bu. Önemli. Umumiyetle muhterem kardeşlerim, evliliğin zor bir iş olduğunu biliyorum. Zordur, gerçekten zor. Baba olarak insan evladını hayırlı bir kimseyle evlendirmek istiyor. Erkekse gelin arıyor, gelin arıyor, gelin arıyor, hayırlı bir kimse bulmaya çalışıyor. Kızsa evladı daha zor. Bekleyecek, birisi gelip isteyecek. İsteyen iyi mi, kötü mü, namazlı mı, niyazlı mı, hayırlı mı, şerli mi, ne cins bir adam, tahkik edecek filan. Neticede bir karar veriliyor. İnsan kızını götürüp birisine veriyor. Gül gibi kızını götürüp birisine veriyor. Veyahut efendim çok iyi yetiştirdiği evladını gidiyor bir kıza, kızla evlendiriyor. Bir yuva kurdurtuyor ona. Çok mühim bir olay.
Bazen seçim yanlış oluyor ve kan kusuyor taraflar. Pişman oluyorlar. Çok yanlış oluyor. Kızın gençliği heba olup gidiyor. Adam hayırsız çıkıyor. Kız mahvoluyor. Anne baba çaresiz, gitsin damadı öldürsün mü öldüremez. Ya bağırsa çağırsa elin herifi söz dinlemiyor. Kızı dövüyor, sövüyor, kafasını duvara vuruyor, burnunu kanatıyor, çürük içinde bırakıyor vesaire, eve gelmiyor, helal kazanmıyor, çoluk çocuğuna bakmıyor, efendim filan. Yani bir büyük bela oluyor. Allah öyle durumlara düşürmesin. Ya da bir gelin alıyor, efendim yaka silkiyor, perişan oluyor. Eve bağlı değil, ev hanımlığı yapmaz, şımarık, şaşırık, sapıtık olabiliyor. Sabahleyin süslenip taranıp çıkıp kalkıp gidiyor. Efendim başka kadın arkadaşlarla, arabalarla efendim lokantalara gidiyorlar, efendim keyifler yapıyorlar, günler tertipliyorlar, eğleniyorlar vesaire diyorlar. Adam para kazanacak da karıların keyiflerinin efendim masraflarını karşılayacak diye helak oluyor, mahvoluyor. Adam helak oluyor. Ötekilerin umurunda değil dünya. Bir elinde tarak, bir elinde ayna, umurunda mı dünya? Bazen böyle oluyor yani. Yani bazen kadın haksız oluyor. Mesela ben en kötü misallerden bir tane hatırlıyorum. Bir yerin müdürüydü yani benim bildiğim. Karısı namuslu da bir insan değildi. Bir başka yerde çalışıyordu. Benim tanıdığım bir yerde. Kadın kocasına bağlı değil. Kocası biliyor, bir şey yapamıyor. Yani razı değil ama ele avuca sığmaz bir karı. Allah'ın belası. Namusuna bile gevşek yani. Ne kadar fena yani, insan çok zor. Boşanmak istiyorsun, mahkemelerde sürünüyorsun. Kadın boşanmak, boşanmam diyor. Başka yere gidiyor, bildiği gibi yaşıyor, parayı senden alıyor, nafakayı senden alıyor filan. Yani çok büyük cezalar, belalar olabiliyor. Tabii yine dua ediyoruz. Allah erkek yavrularımıza hayırlı gelinler nasip etsin. Gül gibi kız çocuklarımıza da hayırlı damatlar, dindar, Müslüman, mütedeyyin kimseler ihsan etsin. Çok mühim çünkü. Yani sadece onlar değil, biz de kahroluyoruz. Biz de mahvoluyoruz, cemiyet de mahvoluyor. Çocuklar da mahvoluyor. Üç tane çocuk var, ayrılıyor. Hadi, çocuklar da perişan oluyor. Şimdi bir de bunun dışında Evde efendim anlayışsızlıklar, geçimsizlikler vesaire oluyor. Bu maalesef dindar ailelerde de oluyor. Yani kadın dindar, adam dindar. Ama geçişemiyorlar. Birbirleriyle uyuş, uyuş, uyum sağlanamıyor. Mahkemeye düşüyorlar veya evleri zehir zemberek zindan, yedikleri efendim zehir oluyor filan. Böyle durumlarda oluyor. Bu gibi durumlar bazen kadından kaynaklanıyor. Bazen erkekten kaynaklanıyor. Tabii karıyla kocanın işine de akıl sır ermiyor. Çünkü her şeyi söyleyemez ki sana. Ailenin mahremiyeti var. Adam hık diyor, mık diyor, bir şey söylemiyor ama saklıyor içinde ama işte ne yapsın? Veya kadın bir şey söyleyecek, söyleyemiyor. Nasıl anlatsın karşı tarafa? Utanıyor. Bu herifin yaptığı şeyler yanlış. Anasına babasına bir şey diyemiyor. Nasılsın kızım? Mutlu musun? Mesut musun? Elhamdülillah filan diyor. Ama seziyorsun ki bir şeyler var yani. Belli olmuyor. Şimdi onun için ben diyorum ki bir evlilik okulu açalım. Konuşuyoruz böyle arkadaşlarla bazen. Bir evlilik mektebi açalım. Aile mektebi açalım. Evlenen insanlara veya evlenmiş insanlara veya evlenecek insanlara. Bak Allah'ın kadına emri şu, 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 şu. Erkeğe emri şu, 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 şu. Sıralayıp söyleyelim. Ayetleri bildirelim, hadisleri bildirelim. Kadın, ben hürrüm, istediğimi yapabilirim. Öyle değil. Kimse hür değil. Her şeyi yapabiliyor musun? Trafik cezası var, kanun var, nizam var, yasak var, belediyenin bilmem nesi var, şusu var, busu var. Yani ne? Hür. Yani herkes öyle hürriyet yok. Bunun hakçasını bir öğretmek lazım. Bir de itidale davet etmek lazım. Haksızlık etme demek lazım. Şimdi burada bir misal karşımıza çıkıyor. Bu hadis-i şerifte ve ummiyetle bazen bu laflar çok olur. Karı, karı koca arasında geçim yoksa, dırdır varsa efendim, o zaman geçimsizlik, münakaşa varsa o zaman birbirlerine ağızlarına geleni söyleyebiliyorlar maalesef. Ve kadın tarafından söylenen sözlerden birisi de bu oluyor. Zaten diyor senin yanına geldiğim zamandan beri diyor yani bir hayır mı gördüm? Hiç hayır görmedim. E ilk günler böyle miydi? El bebek, gül bebek, fistanlar efendim bilmem bilezikler, yüzükler bilmem neler. Hiç, hiç mi hayır görmedim bre insafsız? Yani azıcık bir hayır görmedim ya. Hiç hayır görmedim. Ah babamın evi ne güzeldi. Ya evde kalsa, babanın evinde kalsaydın o zaman. O zaman da evde kaldım diye ağlardım.
Yani haksızlık. Böyle olmayacak tabii. Haddini, hakkını bilecek, elhamdülillah diyecek, sağ ol diyecek. Bizim için uğraşıyorsun diyecek. Sabahtan akşama gidiyorsun, çalışıyorsun. Biz evde oturuyoruz elhamdülillah. Sen güneşin alnında veya çatır çatır soğuğun altında inliyorsun, terliyorsun. Elhamdülillah bize kazanç getiriyorsun. Allah razı olsun diyecek. İyiliği bilecek. Yapılan iyiliğin efendim farkını anlayacak. Efendim evlenemeyen kızların evde nasıl sıkıntı çektiğini bilecek. Mutsuz insanların, kocası anlayışsız insanların neler çektiğini bilecek filan. Yani haline şükredecek. Tabii bunun gibi bazen kabahat erkek tarafında da olabilir yani. Onu da kabul ediyoruz. Burada böyle bir misal var. Yani bir insan bir şeyi tenkit etsin ama hiç hayır görmedim. Veyahut diyor ki efendim şu dünyaya geldim geleli gülmedi bahtım, gülmedi bahtım, gülmedi bahtım, dır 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 dır, dımbır dımbır dımbır. Olur mu ya? Ya bak ay, ay var, mehtap var, güneş var, deniz kenarı var, keyif var, safa var. Hiç bahtın gülmedi mi? Güldü ama gülmedi bahtım diyor. Hiç bahtı gülmemiş, hep şöyle olmuş, hep böyle olmuş. E böyle genellemeler doğru olmuyor. Yani nimeti inkar etmek doğru değil. Nimet nimettir. Yani hiç şu hayattan kem almadım. E ne var? Başım ağrıyor. Veya midem sızlıyor. Ya bütün ömrün boyunca başın mı ağrıdı be, be adam veya be kadın? Yo. İki gün başı ağrımış, bu hayattan hiç kem almadım diyor. Hoppala. Bütün o nimetlerin hepsini siliyor. kırk gün sıhhat içinde yaşıyor, kırk birinci gün soğuk alıyor, öksürük oluyor, hasta yatıyor, şikayet. Yaka silkiyor, bilmem ne filan. Toptan bütün nimetleri inkar ediyor. Nimeti inkar etmek iyi değil. Allah'ın sevmediği bir şey. Nimetin kadrini bilmek lazım, şükrünü bilmek lazım, teşekkür etmek lazım. Hamd etmek lazım. Eğer nimeti Allah doğrudan doğruya sana vermişse, hamdolsun ya Rabbi, çok şükür ya Rabbi demek lazım. Birisi vasıtasıyla vermişse, kocan vasıtasıyla, çocuğun vasıtasıyla, komşun vasıtasıyla, komşun bir tabak bir şey getirmiş. Vermeyebilirdi. E, çok şükür, elhamdülillah vesaire filan demek lazım. Yani iyiliği anlamak lazım. İyiliğe şükretmek lazım. Hatta bu kitaplarda okuduk, şerhlerde geçiyor. Adamın birisi, yani ben sana şükretmem, Allah'a şükrederim demiş. O da doğru değil. Çünkü Allah birisini vasıta etmişse bir hayrın sana gelmesine, ona da şükretmek lazım. Çünkü ona da vasıta eden Allah ama onun da bu hayırda bir hissesi var. Allah nasip etmiş. Onun için büyüklerimiz demişler ki, Men lem yeşkürin nase lem yeşkürillah. İnsanlara yaptığı iyilikten dolayı şükranı nimette bulunmasını, şükretmesini bilmezse bir insan, Allah'a hiç şükretmesini bilmez. Kulun yaptığı iyiliği de bileceksin. Hediyesini anlayacaksın, jestini anlayacaksın, iyi niyetini kavrayacaksın, teşekkür edeceksin. Yani ona da teşekkür borçlu oluyor. Yani çevremizde bize birisi bir yerden bir iyilik geliyorsa, yapıyorsa, iyilik yapana da şükredeceğiz, Allah'a da şükredeceğiz. Her şeyi yaptırtan Allah, gönderten Allah ama yapana da şükredeceğiz. Teşekkür edeceğiz. Evet, haksızlık etmeyeceğiz, toptan karalamaya gitmeyeceğiz. Bu hadis-i şeriften onu anladık. Kadın da kocasını karalamaya gitmesin, erkek de